Evet arkadaşlar, birinci temamızda cümlede anlam konusuyla devam ediyoruz. Ee, cümle neydi arkadaşlar? Duygu, düşünce ya da isteklerimizi tam olarak anlattığımız sözcük gruplarıydı. Ee, tabii bu cümleler oluşurken e, cümlelerimizde e, sözcüklerin yeri, cümledeki noktalama işaretleri e, ne yapar? Cümlenin anlamının oluşmasında e, ve de anlaşılmasında önemli bir rol üstlenir. E, burada tabii noktalama işaretleri dediğimizde e, heyecan bildiren ünlem işareti değil mi? Önemli bir işarettir. E, ona göre baktığımızda bir cümledeki duyguyu e, bu ünlem işaretiyle çok rahat bir şekilde ne yapabiliriz? Karşımıza aktarabiliriz yazılı olarak. Ama sözlü olarak da arkadaşlar nasıl e, aktarıyoruz? Ses tonumuzla aktarıyoruz. Örneğin eyvah, işte köfteler yandı şeklinde bir ifade ne yapar? Duygumuzu direkt karşı tarafa yansıtmamızı sağlar. Evet, şimdi cümle anlamında e, anlatımına göre cümlelerle devam edelim. Birinci olarak nesnel anlatımlı cümleler. Nesnel anlatımlı cümleler sözü söyleyen kişinin düşünce ve duygularına bağlı olmayan, kişiden kişiye değişmeyen cümlelerdir. E, bu tür e, cümlelerin özelliklerine baktığımız zaman işte bu cümlelerimiz yorum ve değerlendirme içermez, doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilir, herkes için aynı anlamı taşır, akla ve mantığa dayanır. Evet, burada özellikle önemli doğruluğu ve yanlışlığının kanıtlanması, bakın arkadaşlar herkese göre aynı kabul edilir. Hiçbir şekilde farklı bir şekilde düşünmeye e, ihtiyaç hissettirmez bu tarz cümleler ve bunun yanında bu cümleyi ifade eden kişinin kendi duygusu, düşüncesi bu cümlede kesinlikle nedir? Yoktur arkadaşlar. Bunlara çok çok dikkat ediyoruz. Evet, örneklerimize baktığımızda yazdığı son romanı ile en çok satanlar listesine girmeyi başardı cümlesinde dikkat edersek e, bu en çok satanlar listesine e, bu kişi girmeyi başarmış mı? Evet, başarmış. Herkes tarafından aynı kabul ediliyor. E, bundan dolayı bu cümlemiz nesnel anlatımlı bir cümledir. Diğerine baktığımızda öykünün yanı sıra birçok şiir yazmış. Yine herkes tarafından kabul gören bir e, yargı söz konusu çünkü birçok şiir yazdı. Bu kişinin e, bellidir ve kanıtlanabilir. Bunun yanında yine arkadaşlar e, şu ikinci ifademize dikkat edersek doğruluğu kanıtlanabilir. Bunun yanında yanlışlığı da kanıtlanabilir ifadesi herhalde dikkatimizi çekmiştir değil mi arkadaşlar hepimizin? E, hocam yanlışlığı kanıtlanabilir ne şekilde oluyor peki diye sorarsak e, bilirsiniz yanlışlığını bildiğimiz bazı cümleler vardır. Örneğin kullanalım. E, nedir?
Türkiye'nin başkenti. Bilmeyen var mı arkadaşlar? Adana mı? Neresi? Evet. Isparta mı yoksa? İzmir mi? Evet. İstanbul diyen yok canım, İstanbul diyen de var herhalde içinizde. Hayır. Hiçbiri değil. Tabii ki biliyorsunuz Ankara. Türkiye'nin başkentini bilmeyen yoktur. Ankara'dır. Ama ben şöyle yazarsam Türkiye'nin başkenti neresi yazalım arkadaşlar? Kars'tır. Kars'tır diye yazarsam cümlemize bakalım arkadaşlar. Türkiye'nin başkenti Kars'tır ifadesi kesinlikle ve kesinlikle yanlış bir ifadedir. Doğru mu? Yani bunun yanlışlığı kanıtlanabilir mi arkadaşlar? Evet, kanıtlanabilir tabii ki. Bu yüzden bu cümlemiz için ne diyeceğiz? Bu cümlemiz için e, kesinlikle kanıtlanabilir bir cümle olduğu için nesnel anlatımlı bir cümledir diyeceğiz. Evet, sıra geldi öznel anlatımlı cümlelere. Öznel anlatımlı cümleler ise söyleyen kişinin kendi duygu ve düşüncelerini yansıtan, doğruluğu kanıtlanamayacak, genellikle söyleyen kişinin kendi yorumunun e, olduğu cümlelerdir. Bunun yanında bu cümleler göreceli kavramlar yer alır ifadesinden de anlaşılacağı üzere kişinin kendi duygusunu yansıtır anlamındadır. Yani hepiniz şu anda e, kendi kendinize bir cümle söyleyebilirsiniz şu anda. Ne diyebilirsiniz? İşte pastayı çok seviyorum derseniz e, bu pastayı sevmeniz kendinize göre bir yargı olduğu için nedir? E, göreceli bir kavramdır. Bundan dolayı öznel anlatımlı cümlelerdir. Evet, örneklerimize bakalım. En iyi tatil ormanda yapılan tatildir. Evet, ormanda yapılan tatil ifadesi e, kişiden kişiye değişen bir yargıdır. Bundan dolayı bu yargımızı bu ifade öznel hale getirmiştir. Romanlarında kullandığı üslupla okuyucuda unutulmaz tatlar bırakmış. Evet, yine burada unutulmaz tatlar ifadesi özellikle kişinin kendi duygusunu yansıtıyor. Bu yüzden bu cümleye öznellik katmış. Güven insanlar arasında kurulacak ilişkide vazgeçilmez bir ögedir. Yine e, bu düşünce tamamıyla söyleyen kişiye ait bir düşüncedir. Bundan dolayı öznel yargılı bir cümledir. Evet, biz de bir cümle yazalım isterseniz. Ne yazalım? Frambuazlı, frambuazlı pasta Gibisi yok. Evet. E, annelerimiz yapar değil mi? Genellikle ama frambuazlı mı olur? Tabii genelde olmaz. Bazı anneler yapar ama bazıları limonlu yapar, kakaolu yapar gibi. Evet, frambuazlı pasta gibisi yok dediğimiz zaman burada bu kişinin e, bu ifadesi kesinlikle ve kendisine ait bir e, düşüncedir. Bundan dolayı bu cümlemiz öznel bir cümledir. Tabii burada dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Cümlemiz içerisinde bazen bir sözcük o e, cümleyi ne hale getirir? Birden e, öznel hale getirebilir. Yani normalde o sözcük olmasa o cümlemiz e, nedir? Aslında nesnel bir cümledir. Ama bir sözcük araya girdiği takdirde birden bakıvermişsiniz ki öznel hale gelmiş, duygu içeren bir cümle. Birden girersek e, duygu içeren bir sözcük e, orayı birden öznel hale getirebilir. Bu noktada hepimizin dikkatli olması lazım. Evet, şimdi sırada ne var? Neden sonuç cümleleri var. Neden sonuç cümleleri nasıl oluyor peki? Evet, neden sonuç cümlelerinde e, cümlemizde iki tane yargı olur. Bu iki yargıdan birisi sonuçtur. Bu sonuç cümlemizde sebebiyle birlikte verilir. Tabii burada e, sebebiyle birlikte verilirken bazı ipuçları vardır. Bu ipuçları kendisini ele verdirir zaten neden cümlelerinde. Özellikle dığı için, da, de, ile, den dolayı, den ötürü veya işte nokta nokta den, nokta nokta dan, bunlar sebep anlamı katan e, hal eklerimizdir diye e, işte nokta nokta ınca gibi edat ve sözcüklerle ne yapılır? Kurulur. Böyle cümlelerde neden bildiren kısım başta ya da sonda da olabilir. Tabii biz nedeni illaki başta aramayacağız. Bazen sonuçtan sonra verildiği de olabilir. Cümlemiz devrik olduğu takdirde, değil mi arkadaşlar? Evet, neden sonuç cümlelerinde hem neden hem sonuç ne yapmıştır? Gerçekleşmiştir. Evet, şimdi örnek cümlelerimize bakıyoruz. Saatlerce televizyon izleyince gözleri kızardı. Evet, burada baktığımızda gözleri kızardı. Yargısı bir sonuçtur, değil mi? Gerçekleşmiş bir sonuç. Ee, neden gerçekleşti diye sorduğumuzda, tabii burada neden sonuç cümlelerinde neden, niçin sorularında sonuca sorduğumuzda aynı cümle içerisinde cevabımızı da alırız. Buna göre baktığımızda gözleri kızardı. Neden kızardı? Saatlerce televizyon izlediği için kızardı cevabını alırız. Bu bizim nedenimizdir. Karlar eridiği için barajlardaki su seviyesi en yüksek noktaya ulaşmıştı. Yine e, su seviyesinin en yüksek noktaya ulaşması bir sonuçtur arkadaşlar, değil mi? Evet, bu sonucumuza niçin su seviyesi en yüksek noktaya ulaşmıştı? Karlar eridiği için Cevabını alırız. Bu da bizim nedenimizdir. Yoruldu da erkenden uyudu. Erkenden uyudu bir sonuçtur. Niçin erkenden uyudu diye sorduğumuzda yorulduğu için cevabını veririz. Tabii burada için ifadesini kendimden ekleyebilirim. Ee, siz içinizden, zihninizden bunu ekleyebilirsiniz. Burada tabii için yok ama e, anlam olarak bunu karşılıyor bu sözcüğümüz. Buna dikkat etmek lazım. Tabii burada D D A kullanılmış ama bunun yerine ben için de ne yapabilirim? Getirebilirim. Havaların soğumasıyla karış-, kışlıkları çıkardık. Kışlıkları çıkarmak bir sonuçtur yine aynı şekilde. Niçin kışlıkları çıkardık diye sorduğumuzda ya da neden çıkardık diye sorduğumuzda havalar soğuduğu için, e, cevabını ne yaparız? Veririz. Bu da bizim neyimizdir? Nedenimizdir. Sırada amaç sonuç cümleleri var. Amaç sonuç cümleleri ise, e, cümlede belirtilen sonuç ya da, e, gerçekleşecek, e, sonuç tam olarak gerçekleşmemiş olabilir arkadaşlar. E, gerçekleşecek sonuç, e, amacıyla birlikte verilirse bu cümlelere biz amaç sonuç cümleleri diyoruz. Tabii amaç sonuç cümlelerinde tabii baktığımızda cümlelerinde sonuç, e, gerçekleşmiştir. Neden sonuç cümlelerinde, e, tam olarak gerçekleşmemiş olabiliyor bazen. Yani gerçekleşmeyen cümleler de olabiliyor. E, amaç sonuç cümlelerinde ise gerçekleşmiş oluyor. Evet, bakıyoruz. Amaç sonuç ilişkisini biz hangi sözcük ya da eklerle sağlıyoruz? Bu ele veren, e, belli başlı anahtar sözcük, e, ya da ekler var bizim için. Mesela mek, e, mak için, mak üzere edatları ya da E A ekiyle ne yapılabiliyormuş? Amaç sonuç ilişkisi kurulabiliyormuş. Bunlara dikkat ediyoruz ha. Cümle içerisinde bunu gördüğümüzde arkadaşlar hemen dikkat kesiliyoruz. Amaç sonuç olabilir mi acaba? Evet, bakıyoruz örneklerimize. Sinemaya gitmek için yola çıktı. Yola çıktı bir sonuçtur. Tabii, e, cümlemize bakarken şunu da söyleyelim. E, şu soruyu sorabiliriz biz sonucumuza, doğru mu? Hangi amaçla? Hangi amaçla sorusunu sorduğumuzda da amacı rahatlıkla bulabiliriz. Hangi amaçla yola çıktı diye sorduğumuzda sinemaya gitmek amacıyla, e, şeklinde cevap veririz ya da sinemaya gitmek için. Tabii ben yine aynı şekilde neden sonuçta da yaptığım gibi neden sonuçta içini koyuyordum. Burada da amaç ifadesini koyabilirim. O ifadenin sonuna sinemaya gitmek amacıyla şeklinde kullanabilirim. Çünkü bu anlamı karşılıyor bu sözcük grubu. Evet, toplantının sonuçlarını değerlendirmek üzere bir araya geldik. Hangi amaçla bir araya geldik? Sonucumuz bu, gerçekleşmiş sonucumuz.
Toplantının sonuçlarını değerlendirmek amacıyla e, şeklinde amacımızı çıkarabiliriz. Kısa süreliğine de olsa seni görmeye geldim. Hangi amaçla geldim dediğimizde kısa süreliğine olsa da seni görmek amacıyla. Evet, seni görmek amacıdır bu. Bundan dolayı bu cümlemizde amaç sonuç anlamı içerir. Geçiyoruz diğer bir e, maddemize, koşul sonuç cümleleri. Koşul sonuç dediğimizde tabii koşulun diğer anlamında söyleyelim. Bu karşımıza şöyle de çıkabilir. Şart sonuç cümleleri şeklinde de çıkabilir. E, bu cümleler eylemin gerçekleşmesinin bir şarta bağlandığı cümlelerdir. Burada eylem gerçekleşmemiş oluyor ama bu eylemin gerçekleşmesi için bir şart öne sürülüyor. Bazen bu olumsuz yönüyle de verilebilir. Biz burada olumsuz verilen cümleyi olumlu hale getirerek onun koşul sonuç cümlesi olduğunu rahatlıkla çıkarabiliriz. Evet, hemen koşul bildiren yargılar işte görüyoruz. Ele veren şeyler S S A eki, biliyorsunuz bu e, fiillerde de görmüştük e, önceki yıllarda. S S A şart ekiydi değil mi? Evet, şart, dimi, meden, dikçe, medikçe, mek üzere gibi ekler yardımıyla sonuç kısmına ne yapılır? Bağlanır. Evet, böyle çalışırsan başarırsın. Ee, bakıyoruz, başarması herhangi bir şekilde gerçekleşmemiş değil mi sonuç? Ee, bunu yapmasının şartı ne? Başarmasının şartı ne? Ee, diye sorduğumuzda tabii yine burada bizim bir sorumuz olacak. Ee, herkes tahmin etmiştir. Neyi sorabiliriz şart cümlelerinde? Hangi şartla? Hangi şartla sorusunu sorarız. Hangi şartla başarır? Böyle çalışmak şartıyla. O zaman bu şart sonuç cümlesidir. Sen üzüldün mü ben de üzülürüm. Evet, e, burada tabii üzülmesinin şartı diye bize pek mantıklı gelmeyebilir ama e, ne yapacağız? Biz bunu olumsuz hale getirdiğimizde çok daha iyi anlayabiliriz. Sen üzülmezsen ben de üzülmem şeklinde de düşünebiliriz değil mi bu cümleyi? Aynı anlamı taşıyor. O yüzden sen üzülmezsen ben de üzülmem şeklinde kullandığımızda onun şart olduğunu çok daha rahat algılayabiliriz arkadaşlar. Geri vermek üzere bir miktar borç aldım. E, borç almasının şartı neymiş? Geri vermek şartıyla. Evet, onla olanları hatırladıkça sinirleniyorum. E, sinirlenmesinin şartı neymiş? Olanları hatırlamasıymış. Düzenli soru çözmeden başaramazsın. E, hangi şartla başarılı olur peki? Düzenli soru çözerse başarılı olur. Evet, bazen birinci cümlede sonuç verilir ve kullanılan ama, fakat, yalnız, ancak, lakin gibi bağlaçlarla sonucun gerçekleşmesini sağlayacak koşul bildirilir. Evet, dışarı çıkabilirsin.
Ama önce yemeğini yemelisin. Tabi burada arkadaşlar sonuç önce verilmiş. Yani gerçekleşebilecek sonuç önce verilmiş. Koşul sonra verilmiş. Tabi burada bir düzeltme yapalım. Dışarı çıkmasının şartı neymiş? Öğle yemeğini yemesiymiş. Seninle gelmesinin şartı neymiş? Ödevlerini bitirmesiymiş. Odamda kalmasının şartı neymiş? Horlamayacak, horlamaması, sohbet edebilmesinin şartı neymiş arkadaşlar? İşlerinin bitmesiymiş. Evet. Ee, bunda tabii biz de kendimiz bir cümle yazabiliriz. Fakat mesela kullanılmayan var mı burada? Hemen lakin sözcüğünü değil mi kullanmamışız? O zaman şöyle diyelim lakinle alakalı. Ee, pikniğe gideriz. Pikniğe, pikniğe gideriz, gideriz. Lakin, lakin hava güzel. Evet, değil mi? Yağmurlu havada gider misiniz arkadaşlar pikniğe? Evet, duyar gibiyim. Çoğunuz hayır diyor, değil mi? Evet, çünkü yağmurda biliyorsunuz pikniğin tadı çıkmaz. Her taraf çamur olur. Üstümüz başımız batar. Tabii sizler de e, genellikle e, baylar e, futbol oynamayı seviyor. Bayanlar da tabii yakan top ve benzeri şeyler. Bunlarda da tabii toz toprak çamur haline gelince üstümüz batar. Ama e, hava güzel olduğu zaman pikniğin tadı çıkar değil mi? Hem de mangal bir yandan. Evet, pikniğe gideriz lakin hava güzel olursa pikniğe gitmesi bir sonuç, gerçekleşebilecek bir sonuç. E, şartı ne arkadaşlar? Havanın güzel olması. Buradaki lakin ifadesi ne yapmış? Bunu şart olarak bağlamış. Evet, diğer e, ifademize bakıyoruz. Sağ eki ile bağlanan bütün cümlelerde koşul ilişkisi olmak zorunda değildir. Evet, dikkat arkadaşlar. Sağ. <clears throat> Tabii koşul ekidir normalde. Fiillere gelen şart ekidir bu ama her zaman şart anlamı katmıyordu. Bazen istek anlamı da katabiliyordu arkadaşlar. Sınavda sorular çok zor çıkmasa bari cümlesinde bir sonucun gerçekleşmesi herhangi bir şarta bağlanmamıştır. Bu cümlede bir istek dillendirilmiş değil mi? Bakın çıkmasa ifadesi ama dikkat edersek arkadaşlar şart olarak sunulmamış. Cümlemizde hangi şartla diye sorduğumuzda zaten bir cevap alamıyoruz. Evet, sınavdan yüz alsa da sonuç değişmeyecek. Burada da belli bir koşul gerçekleşse de e, onun sonucunun değişmeyeceği anlamında kullanılan bir cümledir. E, burada bakıyoruz, e, birinci yargının gerçekleşmesi ikinci yargıyı etkilemeyeceği için bu cümlede koşul cümlesi olarak ne yapılmaz? Kabul edilmez arkadaşlar. Burayı da ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Dikkat edeceğimiz noktalar bunlar.
Evet, geldi sıra etkinlik kısmına. En sevdiğimiz kısım değil mi arkadaşlar? Bilgilerimizi ne yapmak? Pekiştirme yeri, bilgilerimizi bir nebze olsun ölçme yeri, ardından da testle ölçüyoruz. Evet, aşağıdaki cümlelerden nesnel anlam taşıyanlara ne, öznel anlam taşıyanlara ö yazınız. Burası harika bir yer dedi. Dikkat edersek ne arkadaşlar bu? Kişisel bir duygu içeriyor, değil mi? Bakın harika ifadesi. Ee, evet, harika ifadesi duyguyu içerdiği için bu cümlemiz nedir? Öznel bir cümledir. Çarpıcı bir film izledi. Yine çarpıcı ifadesi o kişinin kendi duygusunu yansıtıyor. Göreceli bir ifade, bu yüzden öznel cümledir. Renkli bir yaşam sürüyordu bu güzel şehirde. Yine güzel ifadesi, şehirle ilgili kullanılan güzel ifadesi arkadaşlar nedir? Burayı öznel hale getirmiştir. Yine renkli ifadesi de duyguyu yansıttığı için öznelliğini pekiştirmiştir. Son kitabıyla satış rekorları kırdı. Evet, burada ise arkadaşlar satış rekorları kırması bir kişinin istatistiki olarak açıklanabilir bir şeydir. Yani kanıtlanabilir bir şeydir. Ve aynı zamanda düş cümlemize baktığımızda cümlenin e, yazarı ya da cümleyi yazan kişi herhangi bir duygu içeren ifadede kullanmadığı için bu kişiden kişiye değişmeyen, herkes tarafından aynı kabul gören nesnel bir ifadedir. Sınava birkaç hafta kaldı. Yine e, bu da kişiden kişiye değişmeyen bir ifade. O yüzden nesnel anlatımlı bir cümledir. Evet, aşağıdaki cümlelere öznel anlam katan ifadeyi bularak belirtilen boşluğa yazınız. Türk kahvesinin muhteşem bir tadı vardır. Evet, burada Türk kahvesinin muhteşem bir tadı dediğimiz zaman arkadaşlar nedir? Şuradaki muhteşem ifadesi beğeni içeren ifade, yani duygu içeren ifade olduğu için bu cümlemizi ne yapar arkadaşlar? Öznel yapar. O yüzden muhteşemi ne yapıyoruz? Boşluğa aktarıyoruz. Dehşete düşüren bir tutum sergiliyordu dediğimizde de yine bu cümlemizde de arkadaşlar dehşete düşüren bir ifade nedir? Kişinin e, duygularını içeren bir ifadedir. Bu yüzden bu ifade burada öznelliği sağlamıştır. Balık kadar harika bir yemek tanımıyorum. Evet, yine o kişinin beğenisini ifade eden sözcüğümüz harika sözcüğü. Bu da cümlemize öznellik anlamı katmıştır. Yazdığı hikayede ruh çözümlemelerine gereğinden fazla önem vermiş. Evet, burada gereğinden fazla önem vermek ifadesi o kişinin düşüncesini içerdiği için bu ifade arkadaşlar bu cümlemize öznel anlam katmıştır. Yaşlı kadına merhametsiz davranıyorlar. Evet, burada merhametsiz davranmak ifadesi yine kişinin kendi düşüncesini içerdiği için bu cümlemize öznel bir anlam katmıştır diyoruz. Evet.
Kuracağınız cümlelerde yandaki etkinliği yıldız sembolüne ulaşacak şekilde doldurunuz. Evet, bir kılçık modeli gibi değil mi arkadaşlar? Balık kılçığına benziyor mu bu? Evet. Hepinizin sesini duyar gibiyim. Evet hocam benziyor diyen de var. Bazıları da hocam ne balık kılçığı ya, hiçbir şekilde benzemiyor. Aslında bu model arkadaşlar balık kılçığı modeli diyoruz. Kısaltılmış hali değil mi? Öğrenmiş olduk. Evet, bakıyoruz. Şimdi kuracağınız cümlelerle siz burada tabii cümleyi kuracaksınız. Ben size hazır bir cümle sunayım yine. Ee, öznel bir cümle e, kuralım isterseniz. Ne diyelim? Kalabalıktan, kalabalıktan, balıktan sıkılıyorum. Evet, bu cümlemiz, evet, öznel mi nesnel mi arkadaşlar? Kalabalıktan sıkılıyorum dediğimizde, evet, kalabalıktan sıkılıyorum ifadesi, dikkat ederseniz şu ifade değil mi? Özellikle siz yazdıysanız eğer bunu sizin duygunuzu ifade ediyor. Doğru mu? Bundan dolayı öznel bir cümledir. Şimdi öznel bir cümle kullandığımızda balık, tabii şurada yıldıza ulaşmak için öncelikli olarak öznel cümle yazmak gerekiyor. Nesnel yazarsak hani yıldıza ulaşabiliyoruz mu? Hayır. Yıldızla diğer tarafın bir bağlantısı yok. O yüzden yıldıza ulaşmak için öznel bir cümle yazmamız gerekiyordu. Onu yazdık. Şimdi sırada ne var? Yıldıza ulaşmak için neden sonuç cümlesi mi yazacağız? Amaç sonuç mu? Evet, amaç sonuç cümlesi. O zaman amaç sonuç cümlesi yazalım. Ne diyelim? <clears throat> Sen, sen üzülme me diye buraya geldim. Evet, sen üzülmeyesin diye buraya geldim. Baktığımız zaman buraya gelmesinin bir amacı var mıymış? Evet. Hangi amaçla gelmiş? Onun üzülmemesi amacıyla. Bundan dolayı bu da amaç sonuç cümlesi olur ve böylece yıldıza ulaşmış oluruz değil mi arkadaşlar? <clears throat> Bunun dışında da başka soru çözmemize gerek yok. İşi size bırakıyoruz arkadaşlar. Artık iş sizin.